YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Tam zamanı şimdi Fenerbahçe için, Fenerbahçe Efsaneler yaması için PES 2020'ye Fenerbahçe efsanelerini ekleyebileceğimiz bir yama. Farklı farklı kısımlardan oluşuyor. Teşekkür kısmımız var, yamayı nasıl yükleyeceğiniz kısım var, yamayı tanıttığımız kısım var vesaire. Tek tek gideceğiz. Baştan başlayalım. Öncelikle yamanın herhangi bir ücreti yok. Onu söyleyeyim. Yama tamamen ücretsiz bir şekilde açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz yamamızı. Ücretsiz diyorum şöyle, öğrenci kardeşlerimiz var, küçük kardeşlerimiz var, yaşça küçük, kendi geliri olmayan kardeşlerimiz var. Bunların da faydalanabilmesi için tabii ki onlar için ben tamamen ücretsiz olmasını istedim. Fakat kanala tabii ki desteklerinizi bekliyorum. Bu yama nezdinde Klasizm kanalına destek olmak için KATIL butonuyla kanala destek olabilirsiniz. 2,5 liraya da destek olabiliyorsunuz, 100 liraya da destek olabiliyorsunuz. Arada 10 liralık ve 40 liralık kısımlar var. Tamamen sizin tercihiniz diyorum. Dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. İlk kısım buydu. İkinci kısma geçecek olursak teşekkür kısmımız. Teşekkür kısmını biraz inşallah unutmadığım kişilerle birlikte baştan tabii ki Mustafa Günay 1. Şimdi PlayStation'a bir yama yapıyorsanız PlayStation'a yamayı tamamen manuel yapmak zorundasınız. Birazdan detay kısmında tekrar bunları söyleyeceğim. İşte oyuncu yüzü mesela bilgisayara yaptığınız zaman zaten Photoshop'larla vesairelerle ekleyebiliyorsunuz. Tamam, onlar da zor ama PlayStation'da tamamen oyunun size sunduğu işte burun yüksekliği, göz yüksekliği, kaş uzunluğu vesaire tamamen belirli kalıplar çerçevesinde bunu yapmak zorundasınız. Dolayısıyla burada muhteşem yüzler çıkaran, muhteşem yüz çalışmaları çıkaran Mustafa Günay'a özellikle teşekkür ediyorum. Ve kanalı sadece Fenerbahçe ile ilgili değil, birçok, özellikle Galatasaray başta olmak üzere birçok takımın bu konuda yüz çalışmasını yapıyor ve bunları nasıl oyuna ekleyeceğinizi size anlatıyor. Mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Mustafa Günay'a tekrar teşekkür ediyorum. Birazdan oyuncu tanıtımlarında, yama tanıtımında göstereceğim. Hangilerini onun sayesinde yaptığımızı, hangi yüzleri onun sayesinde eklediğimizi anlatacağım. Bir diğer teşekkürümüz tabii ki başta Çağatay ve Ahmet abiye. Çünkü oyuncu güçlerini ayarlarken onlardan destek aldım. Özellikle Çağatay ve Ahmet abiye baştan teşekkür edeyim. Artı formaları kendim tasarlamadım. Forma yapmayı bilsem de formalar çok güzel. Eski formalar ama oyuna uyumlu formalar. Yanılmıyorsam 2017 veya 18 için yapılmış formalar. Ahmet Karataş, kendisine Twitter'dan ulaşmaya çalıştım. Ulaşamadım. Eski bir Türkçespiker.com yapımcısı diye biliyorum. Kendisine buradan teşekkür etmiş olayım. Dediğim gibi Twitter'dan ulaşamadım. Formacı diye bir hesap açmış araştırdığıma göre. Onun linkini de aşağıya bırakıyorum. Onu da takip edebilirsiniz. Forma yapımcısı o. 2020 için yapıyor mu yapmıyor mu o konuda bilgim yok. Kendisine oradan ulaşabilirsiniz. Onun da formalarını aldığımızı söyleyelim. Formaların yapımı ona ait.
Bir diğeri teşekkür kısmında Black Stockings grubuna, WhatsApp grubuna Fenerbahçelilerin olduğu, sadece Fenerbahçelilerin ve sadece PES 2020 PS4'ten oynayan kişilerin olduğu WhatsApp grubundaki abilerimize tek tek teşekkür ediyorum. Şimdi isim saymaya kalkarsam bazılarının ismini unutacağım. O yüzden tek tek isim saymayacağım. Özellikle hangi oyuncuları eklememiz gerekiyor, bu efsane yamasında hangileri olması gerekiyor konusunda gerçekten çok güzel yardımları oldu. Her birine tek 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 teşekkür ediyorum Black Stockings grubuna. Bir diğeri sık sorulan sorular. Arkadaşlar şu an vereceğim cevapları sorularda geldiği takdirde cevaplamayacağım. Sorularda geldiği takdirde videoyu dikkatli izleyeceğim ve geçeceğim. Birincisi yama PlayStation 4 içindir. İkincisi bilgisayar kullanıcıları bu yamayı yükleyemez. Üçüncüsü Xbox kullanıcıları bu yamayı yükleyemez. Dördüncüsü PlayStation 3 ile ilgili ilginç sorular geliyor. PES 2020 PlayStation 3'e çıkmadı zaten. Dolayısıyla PS3'e de yapamazsınız. Yani bu yamayı biz sadece PlayStation 4 kullanıcılarının hizmetine sunuyoruz. PES 2019'a olur mu? Gibi soru. Olmaz. 18 olur mu? Olmaz. 17 olur mu? Olmaz. PES 2006'ya olur mu? Olmaz arkadaşlar. Sadece PES 2020'ye ve PlayStation 4 üzerinden kullanıcılar bu yamayı uygulayabileceklerdir. Onun haricinde flash diski takıyorum ama görmüyor. Flash diskiniz FAT32 olmak zorunda. Bunu kurulum konusunda tekrar hatırlatacağım. FAT32 olmak zorunda bir. İkincisi FAT32 flash disk. Denediniz gene görmüyor. Bazı flashlarda da sorun oluyor. Farklı flashlara denemeniz gerekiyor. Artı yama oyunun orijinalliğini bozmaz. Eski lisans yaması yüklediyseniz onları bozmaz. O konularda sıkıntı yaşayacağınızı kesinlikle düşünmeyin. Artı yama yapmak zaten yasal bir şey. Yasa dışı bir şey yok burada. Oyunun orijinalliğini dediğim gibi bozmaz. PES 2020 Lite kullanıyorum, yükleyebilir miyim? Hayır. O soruya da cevap vermiş olalım. Peki bu takımı online modlarda kullanabilir misiniz? Hayır. Online modlarda kullanamazsınız. Sadece offline. Ana ligde nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Müsabaka yapısı kısmından göstereceğim. Veya antrenman kısmında veya offline arkadaşlarınızla maç yaparken kullanabilirsiniz. Benim sık geleceğini düşündüğüm sorular bunlar. Dediğim gibi bu gibi sorular gelirse kesinlikle ama kesinlikle cevaplamayacağım. Artı takım seçimi kısmında şuradan başlama vuruşu kısmından girdiğinizde takımı göremiyorsanız R3'e basıp canlı güncellemeyi kapatmanız gerekiyor. Yoksa takımı göremezsiniz. Bunları söylemiş olayım baştan. Ve geldik kurulum konusuna. İndirdiğiniz dosyayı bilgisayarınıza, masa üstünüze atın. RAR'dan sağ tıklayıp buraya çıkart deyin ve WEPES klasörü şeklinde, lütfen dikkat, WEPES klasörü şeklinde flash diskinize atıyorsunuz. FAT32 olmak zorunda.
FAT32'ye attığınız WPS klasörün hiçbir şekilde oynama yapmayın. WPS klasörü zaten hazır. RAR'dan çıkarttığınız anda WPS olarak çıkacak o. Siz onu flash'a atıyorsunuz ve flash'ı PlayStation 4'ünüze takıyorsunuz. Ve geldik ayarlar kısmına, düzenle diyoruz. Ve şimdi içe aktar işlemini yapacağız. Çok basit bir işlem, onu da söyleyeyim. Hiç uğraştırmayacak sizi. İçe aktar, dışa aktar kısmına geliyoruz. Takımı içeri aktar diyoruz. Buradan flash diski seçmemizi isteyecek. Seçiyoruz. Benim flash diskimde diğer lisans yamaları da bulunduğu için şimdi aradan size gönderdiğim dosyayı bulacağım. Sizde böyle bir görünüm gelmeyecek. Sizde tek görünüm gelecek. Onu söyleyeyim. Class FB TED dosyamızın ismi veya YouTube Klasizm TED olacak. İkisinden biri. Dediğim gibi diğerleri size hitap etmiyor. Bunlar farklı lisans yamaları. Şimdi buradan seçiyoruz. Zaten dediğim gibi bunlar sizde olmayacağı için tek bu gelecektir. Sizin flash'ınıza tek bu olacaktır. Seçtim Fenerbahçe'yi. Ayrıntılı ayarlara git dedim. Oyuncu ve takım verilerini uygulayını seçmek zorundayım. Kesinlikle. Bunu seçiyorum ve ok diyorum. Ben zaten yüklediğim için yapmayacağım. Ok diyorum ve ilerliyoruz. Bu kadar. Ve birkaç saniye sizi bekletecek ve kesinlikle rahat bir şekilde, sorunsuz bir şekilde yükleyeceksiniz. Peki gelelim bu yamanın içerisinde neler var? Birazcık yamayı tanıtalım. Oyuncular diyelim. Öncelikle oyuncu yüzlerini göstereceğim. Mustafa Günay'a tekrar teşekkür ederek. Yama bu arada buraya geliyor. Bundesliga benim kurduğum bir şey. Önemli değil sizin için. Yani Türkiye Ligi'nin bir altındaki buraya geliyor. Eğer siz buraya bir lisans yaması yüklediyseniz, eğer siz buraya bu takım üzerine bir şey yaptıysanız bu takım böyle değişecek. Onu söyleyeyim size. Yani değişmez, orijinalliğini bozmaz dediniz, bozdu demeyin. Orijinalliğini bozmuyor ama bu takımın üzerine lisans yaması gelecek. Evet, efsane Fenerbahçe yamamız. Logomuz bu şekilde. Her şeyini yapmaya çalıştık, onu söyleyeyim. Volkan Demirel mesela. Şimdi burada şu tip sorular gelecek. Volkan Demirel ha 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 96 mı? Alex ha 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 99 mu? Arkadaşlar bu bir efsane lisans yaması bir. İkincisi tamamen özgün bir çalışma. Üçüncü, yani bizim gönlümüzdeki güçleri bunlar. Üçüncüsü, efendime söyleyeyim, sen Rüştü'yü 96, Volkan'ı 96 gördün. Rüştü'ye bir hakaret saydım bunu, tamam mı? Lanet gitsin bize de madem öyle yaptık. Çünkü bu tarz eleştiriler gelecek, çok iyi biliyorum. Şimdiden söyleyeyim. Rüştü Reçber'e git istiyorsan 199 yap, tamam mı? Tamamen sana ait. Bunu yükledikten sonra girersin Rüştü Reçber'e, tamam mı? Şuradan yetenek kısmına girersin. İstersen 199 yaparsın, istersen 1 yaparsın gücünü. Ne istiyorsan onu yap. Ben sadece sana bu yamayı paylaşıyorum. Yani burada elçiye zeval olmaz. Bir diğeri Roberto Carlos. Şimdi buraya kadar oyuncu yüzünü yardımına aldığımız kişileri tabii ki söyleyeceğiz. Volkan Demirel oyunda vardı. Alex de Souza'yı Mustafa Günay sayesinde yaptık. Rüştü Reçber'i kendim yapmaya çalıştım.
Zaten belli oluyor. Carlos oyunda olan bir yüz zaten. Johnson kendim yapmaya çalıştım. Çok da benzemedi maalesef. Okocha internetten buldum. Eski PES serilerinden. Tuncay Şanlı Mustafa Günay'ın eseridir. Azıcık oynamalar yaptım. Hooijdonk yanılmıyorsam Mustafa Günay'dandı. Değilse de internetten de, emin değilim. Anelka oyuna yüklenen lisans yamaları içerisinde vardı. Efsane yamaları içerisinde. Lugano oyunda vardı zaten. Ümit Özat Mustafa Günay'ın çalışmasıdır. Özellikle teşekkür ediyorum. Yani bunu sıfırdan yapmak muhteşem bir başarı. O gün Temizkanoğlu muhteşem bir başarı. Çok çok teşekkür ediyorum. Ortega gene hem onun hem internetten aldığım bir harmanlama bir yüz bu. Appiah Mustafa Günay'ın çalışması harika. Serhat Akın gene onun çalışması harika. Serhat Akın'ın yamada olmasını özellikle istedim. Evet, bir Fenerbahçe efsanesi değil belki ama benim çocukluğumun ilk sevdiğim Fenerbahçe futbolcu Serhat Akın'dı. En küçüklüğümden. O yüzden Serhat Akın'ı özellikle eklemek istedik. Fabio Luciano yüzünü yabancı forumlardan aldık diye hatırlıyorum. Yanılmıyorsam. Aurelio Mustafa Günay'ın muhteşem başarısı. Yani bana göre şu oyuncu yüzleri arasında en başarılısı Aurelio kesinlikle. Rıdvan Dilmen çok çok güzel. Gene Mustafa Günay'ın. Hök tamamen kendi yapımımdır. Eski bir futbolcu, stoper mevkisinde birkaç eksik vardı. Özellikle bu bizim Black Stockings grubundan istendi. Hök'ü de özellikle kendim, tamamen kendim yaptım ve gerçekten başarılı olduğumu düşünüyorum. Birazcık yapa yapa öğrenmeye başladık ama Uche mesela gene kendi yapımım maalesef çok güzel olmadı. Yani siz gidip mesela Uche'yi tamamen değiştirebilirsiniz. Girersiniz Uche'ye, görünüm kısmına girersiniz. İşte vücut yapısından, forma stilinden vesairesinden her şeyinden yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Lefter gençlik hali ki 100 yaptık kendisine saygımızdan. Rıdvan Dilmen 100, Alex 99, diğerleri biraz daha aşağıda tabii ki. Şimdi şurada özellikle bakın ne kadar detay indiğimizi göstermek açısından söylüyorum. Tuncay Şanlı'nın gol sevinçlerini hatırlıyorsunuz Fenerbahçeliler olarak. Geldim. Hareket. Tuncay Şanlı gol atarsa bakın nasıl seviniyor. Gördünüz mü? Bu kadar detaya kadar indik. Veya ikinci sevinç. Sizi duyamıyorum. Bunlar Tuncay'la özdeşleşmiş gol sevinçleri. Özellikle yani detayda buraya kadar girdik. Artı size başka bir detay söyleyeyim. Mesela basit gelebilir belki ama yani bu yamayı yapmak basit değil. Haftalar sürdü. Mesela görünüm diyelim Appiah'a mesela. Forma stili diyelim. Görüyorsunuz. Nerede? Bandaj.
Bakın elindeki bandaja kadar biz Appiah'ın bandajını yaptık. Dolayısıyla burada müthiş bir emek var. Forma içinde mi dışında mı? Mesela Alex de içinde yanılmıyorsam o şekilde ayarlamıştık. Appiah dışında. Bu kadar detaya kadar yaptık. İşte boy oranları, bacak oranları, kol uzunlukları vesaire. Yani her şeye girdik. Her şeye. Yani sıfırdan bir takım oluşturduk. Dolayısıyla büyük bir emek var. Özellikle desteklerinizi ve takdirlerinizi bekliyor gerçekten. Harekete bakalım mesela. Appiah'ın gol sevinci yoktu ama yakını bu mesela. Yakın. Çok da iyi sayılmaz. Şu biraz daha yakın. Appiah'ın gol sevincine şöyle şöyle yapardı biliyorsunuz. Yani bu kadar detaya inmiş durumdayız. Bu kadar detaya inmiş durumdayız. Mesela Alex'in gol sevincini göstermek isterim. Alex'in gol sevinci olarak ne yapmışız? Evet, şu tarz Alex'in gol sevinçleri vardı. Yani dediğim gibi tek tek detaya indik. Her şeyini yapmaya çalıştık. Umarım beğenilir. Benim bu yama videosunda söyleyeceklerim bu kadar. Bunu MyClub takımı olarak da kullanabilirsiniz. Logosunu ve formalarını. Onu da söyleyeyim. Ha bu arada formaları göstereceğim. Takımlar diyelim. Oyuncu yüzlerini gösterdik. Teşekkürlerimizi yaptık Mustafa Günay'a. Şimdi forma konusunda da ne demiştik? Ahmet Karataş, ona da teşekkür ediyoruz. Birinci formamız 100. yıl forması olacak. En ince ayrıntısına kadar işlenmiş. Kendisini tebrik ediyorum. İkinci forma eski klasik çubuklu Fenerbahçe'nin. O da çok güzel. Ve üçüncüsü Emlak Bankası. O Rıdvan Dilmen'i anımsatan forma bu şekilde. Arkadaki yazının siyah olup olmaması konusu biraz kafa karıştırdı. Değiştirebilirsiniz burada da gene girip işaretler kısmından. Kaleci formamızda yakın zamanda kullanılan bir güzel bir kaleci forması. Bunu aldım. Bunun da yapımcısı Ahmet Karataş'tı diye hatırlıyorum. Emin değilim. Ve devam edelim. Amblem diyor. Mesela bunu yaptık. Takım rengi sarı lacivert. Stat Fenerbahçe stadı. Forma numaralarını Fenerbahçe'de oynadıkları döneme göre ayarlamaya çalıştık elimizden geldiğince. İşte Tuncay Şanlı 17, Serhat Akın 9, Carlos 3, Rüştü'yü 1 yaptık, Appiah'ı 4 yaptık, Alex'e 10 numarayı vermek istedik. Luciano'ya 19 verdik. Ariel Ortega 23 mesela, Hooijdonk 17 diye hatırlıyorum, 27 yapmışız. Anelka 39. Elden geldiğince Fenerbahçe'de oynadıkları dönemdeki forma numaralarını vermeye çalıştık. Oyun planı kısmına girdiğimizde işte böyle bir dizilim bizi karşılıyor. Yani burada maalesef küçük resim ekleyemiyoruz. Yani elimizdeki imkanlar kısıtlı. Bu şekilde idare etmek zorundayız. Dizilimi böyle yaptık. Değiştirebilirsiniz. 2 tane forvet yedeğimiz, 3 tane, 4 tane orta saha yedeğimiz, 3 tane de stoper yedeğimiz var. 1 tane de kaleci yedeğimiz var. Gayet ideal.
Ana ligde falan kullanılabilir. İç saha Fenerbahçe dediğim gibi, rakip takım Galatasaray'ı seçtik. Pankart olarak şunlara uygun gördüm kendim. Bir şarkısın sen, aşk cefa ister, Fener Legend ve YouTube Klasizm kendi reklamımız tabii pankart olarak olacak. Resmi partnerler kısmına da şu şekilde ekleme yaptık. Özellikle ana ligde oynarken bunlarla keyifli bir görünüm kazanacağını düşündük diyelim. Son olarak başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Yok. Peki geldik müsabaka yapısına. Fenerbahçe efsanelerini nasıl oluşturacağız? Nasıl kullanacağız? Şimdi bir bakalım. İsterseniz sizlerle birlikte şöyle bir ilerleyelim hızlıca. Şimdi buradan Avrupa kısmından şöyle bir gelelim. Bakın. Ya Fenerbahçeli analik yapmak istiyorsunuz değil mi? Buraya geldim. Süper Lig'in bir altındaki ligde en üst kısma eklemiştik. Fenerbahçe'yi buradan aldım. Aldım. Burada Süper Lig'deki Fenerbahçe'nin üstüne yapabilirsiniz. Ne olur o zaman? Ana lige başlarken buradaki asıl Fenerbahçe alt lige geçer. Gerçek bu bizim yaptığımız efsane Fenerbahçe buraya geçer. Bununla oynayabilirsiniz Süper Lig'de. Bunu yapabilirsiniz bir. İkincisi, efsane Fenerbahçe'yi ben Premier Lig'e layık görüyorum diyorsanız girersiniz Premier Lig'den herhangi bir takımın üzerine, atıyorum Brighton. Brighton'ın üzerine onayla dersiniz. Premier Lig'de oynarsınız Fenerbahçe efsaneleriyle. Veya istiyorsanız Championship veya istiyorsanız Lig 1. Nerede istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Tabi ana ligde oynarken Lefter'i mesela 30 yaşında yaptık. Onların yaşlarıyla da oynayabilirsiniz. Yaşlarını küçültüp de başlayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben oraya karışmıyorum. Dediğim gibi ben paylaşıyorum. Yüzünü değiştirebilirsin, formasını değiştirebilirsin. Her şeyini değiştirebilirsiniz. Güçlerini değiştirebilirsiniz. Daha da azaltabilirsiniz, artırabilirsiniz. Tamamen sizde. Müsabaka yapısı kısmından ben İngiltere Premier Ligi'nde Fenerbahçe ile özellikle oynamak isteyeceğim ama o konuda çok kararsızım. Ana lig yapacağım. Premier Lig'de mi oynayayım yoksa Süper Lig'de mi oynayayım? Çok kararsızım. Süper Lig böyle bir takım için hafif kalacak. Çok güçlü yaptık. Brighton'ın yerini alalım. Brighton'ın yerini alalım. Müsabaka yapısından dediğim gibi bunu ayarladım. Şimdi buradan geri geliyorum. Düzenlemeyi kabul ettik. Evet dedik ve bitti. Geri geldim. Şimdi burada ana lig dedik, yeni dedik. Bunları da gösterip bitireceğim son olarak. Kulüp takımı kadrosu dedim. Premier Lig'e geldim. Gördüğünüz gibi efsane Fenerbahçe buraya gelmiş. Seçiyorum. Buradan tabii ki Zico'yu seçeceğiz. Başka Fenerbahçe ile ilgili bir Carlos bir ihtimal olabilir ama Zico daha şık duruyor. Zico'yu seçeceğiz. Menajerin bilgileri Zico Brezilya takım elbise olsun. Hızlıca göstermek için yapıyorum.
Şurada transfer asla dediğimizde bilmiyorum ama büyük ihtimal transferi kapatmış oluyoruz. Büyük ihtimal böyle olacak. Ve devam diyoruz. Buradan sonrası artık keyifli bir analiz serüveni bizleri beklemiş oluyor. Bu formaları ve logoyu dediğim gibi MyClub'da takım tasarımını kopyala kısmından, ekstra kısmından seçip kullanabilirsiniz MyClub'da da. Orada da gayet güzel bir değişiklik olacaktır sizin için. O yaptığınız değişikliği sadece siz görürsünüz. Rakipler görmez. Onu da söylemiş olayım. Benim bu yamada analik görüntüleriyle sizi baş başa bırakıp artık konuşmanın sonuna geleceğim. Birazcık da yoruldum. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalına abone olup tabii ki katıl butonuyla destek olmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Büyük bir emek. Galatasaray'la ilgili çalışma %99 ihtimalle olmayacak. %1 ihtimalle açık kapı bırakıyorum. Beşiktaş'la ilgili çalışma yapmayacağız. Bana şöyle saçma bir soru geldi. Siz Fenerbahçelisiniz diye yaptınız değil mi bunu? Niye Trabzon'u yapmıyorsunuz diye bir soru geldi. Arkadaşım haftalar sürüyor. Haftalar sürüyor. Dediğim gibi tek tek detay inmeniz gerekiyor. Bir yüz yapmanın ne kadar zor olduğunu gösterdim. Tek tek kulağının boyutu, kulak iç yüksekliği, kulak dış yüksekliği bilmem ne. Yani bu konularda Mustafa Günay'ın yaptığı iş gerçekten hafife alınacak bir iş değil. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ona. Dolayısıyla büyük bir emek var. Bu emek her zaman yapılamayacak bir şey. Dolayısıyla bizim o kadar zamanımız da yok. Bu şekilde ilerlemek durumundayız diyorum. Ve şurada özellikle arka fondaki güzel şeyleri de gösterip ilerleyeceğim. Sezon öncesi hedef kısmında evet, yani bu sponsorlar vesaireler, logolar arkada ne kadar hoş duruyor. Buradan da görebilirsiniz. Bu görüntülerle videonun sonuna gelmiş olalım. Beğenip abone olmayı, katıl butonuyla destek olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere diyelim. Eyvallah.